Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elrahmanirrahim. Maliki emmettim. İyakin abidu ve iyakin nesnayim. İhtine sıratı müstakim. Sıratı lezine enamte aleyhim. Gayrı <laughs> mağdube aleyhim. Ve leddâlin. Amin. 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 konuşsam ben duyar mı? Anne, ben duyduğunu biliyorum. Ninem çok tatlı biri olduğunu söyledi. Seni tanımayı çok isterdim. Ben Margaret'in annem olmadığını bilmiyordum. Gerçekten. Onu sevdim diye üzülmedin değil mi? Ama artık önemi yok. Onu hiç sevmiyorum. Biliyor musun? Ben hep annesine benzeyen çocukları kıskandım. Ama ben de anneme benziyormuşum. Fotoğrafını görünce dünyalar benim oldu. Sana bir söz vereceğim. Benim artık bir günlüğüm var. Bana duygularımı yazacağım. Her hafta gelip sana koyacağım. Anneciğim, Ben seni hiç tanımıyorum. Ama çok seviyorum. Gel. Canım benim. Annen seni çok seviyor. Ona söylemek istediğin her şeyi söyledin mi? Hı hı. Gidelim mi artık? Gidelim.